Miraç Efendi. Miraç. Evet, evde alışveriş yaptık marketten. Şimdi alışveriş yaptığımız ürünleri dezenfekte etmek şartıyla bol yoğun köpükle yıkıyoruz. Evet, BİM'den alışveriş yaptık. BİM'den. E, biliyorsunuz, biliyorsunuz ki herkes BİM'de ucuz diyerekten. Biz de oraya gittik. Bütçemize uyduğu için. Ve alışveriş yaptık. Süt aldık. Meyve suyları falan aldık dostum. İşte patates aldık. Islak mendil aldık. Ee, pofuduk aldık. Ondan sonra birçok daha ürün falan aldık işte. Onları sudan geçiriyoruz. Yani buraya kadar, bu kiviye kadar aldık. Kiviye kadar aldık. Hepsini dezenfekte yapıyoruz. Bir bir. Sonra bunları durulamadan geçireceğiz. Sonra durulamadan geçtikten sonra balkonda sepetin içerisinde bir saat boyunca, hatta bir saatten daha fazla duracak. Tabi kapalı sepetin içerisinde. Ondan sonra güzel bir şekilde organizasyonumuzu yapacağız. Her şey koronavirüs için. Miraç, el salla oğlum. El salla. Bay bay. Bay bay. Şimdi tabi burayı çekelim. Çöpümüzü atalım. Evet. Oğlumuz da bizimle savaşıyor. Her şey yerli yerinde. Şimdi bunları güzel bir şekilde durulamadan geçireceğiz. Sabah erken saatlerde kalkıp gittik. Marketten alışveriş yaptık. Güzel bir şekilde. Bu şekilde durulamadan geçiriyoruz.
Sonra bunları tabi durulamadan geçirdikten sonra dezenfekte ile güzelce bir fısfıslıyoruz. Tabi bu benim bir seferlik yapmıyorum. Ben daha önce de yapıyorum, yaptım. Hep yapıyorum yani. Özel bir dezenfekte fısfısı aldım. Komple fısfıslıyorum. Hem ana hem baba olmak kolay değil. Evet. Miraçcan Burkay. Ünlü başrolümüz. Sütlerimizi de aldık. Sokağa çıkma yasağı varmış. Normalde bu kadar süt almıyorum. Aldığım en fazla süt sayısı ikidir. Günlük alırım her zaman. Ama sokağa çıkma yasağını duyunca biraz fazla aldım. Ne olur ne olmaz diye. Değil mi oğlum? Biz çok mutsuzuz. Sokağa çıkamıyoruz. Parka gidemiyoruz. Salıncakta sallanamıyoruz. Değil mi oğlum? Evet. Şimdi bunları güzel bir şekilde güzel bir şekilde dezenfekte ediyoruz bu şekilde üzerinde. Evet. Bunları Gel oğlum, sana da sıkalım. Kaçma. Kaç, kaçayım. Evet. Bunları bu şekilde burada dezenfekte ettikten sonra biraz fazla olmuş. Normalde ben bu kadar almıyordum. Bildiğin doldu yani. Evet. Bıçaklarımızla saldırışa geçiliyor. Evet. Bu şekilde
Onların üzerindeki psikolojik baskı zaten oyunu kaybettirecek. Atamayacak o sağa sola fırlatacak yani. Sen gel tak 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 bir kere de bitir abi.
buraya koyuyoruz. Burada en az üç saat şekilde kalması gerekiyor. Ondan sonra dezenfekte yaptıktan üç saat kaldıktan sonra dezenfekte ile geliyoruz, sıkıyoruz, siliyoruz. Ondan sonra tekrardan muhafaza ediyoruz. Teşekkürler, iyi seyirler.